Esenlikler dostlar. Bugün 2 Ekim Perşembe. Bugün 9,5 saatlik temiz bir çalışmamız var. 10 saate tamamlayacağım. Şöyle açayım. Geri kapatayım. Bugün güzel çalıştık. Çünkü sabah güzel başladım yine. Bir de akşamdan güzel yattım. Bence iyi bir çalışma önceki günün akşamından başlıyor. Yani ben gece buna karar veriyorum. Diyorum ki hani abi yarın basacağım 10 saat diyorum. Gidiyor o gün yani. Sabah kalkar kalkmaz da o planladığım şeyleri yapınca çok iyi gidiyor yani. Akşamdan o niyetle yatmak lazım. İşte niyet ediyorsun. Allah rızası için öğlen namazını kılmaya yani niyet ediyorsun. Niyet ettiğin için vücut kendini ona göre ayarlıyor geceden. Bir de son düşündüğün şeyin, yatmadan önce son düşündüğün şeyin sabah kalktığında yapacağın ilk şeye büyük bir etkisi var. Yani yatmadan önce o reelsleri, shortsları izliyorsunuz ya, o TikTok'ları bir de TikTok. Abi TikTok izlemeyin artık ya. TikTok izlemeyin. YKS senesinde izlemeyin var ya. Zaten rezil yani. Rezil senin içine çekiyor. İzleme artık TikTok. Bırak. Bırak artık. Sen Instagram'ı silip YouTube Shorts'ta kendini kaybeden insan. Sana söylüyorum. İzleme artık şu dikey format videoları ya. Yeter artık. Neyse bugün ne yaptık? Bugün <clears throat> AYT matematikte ikinci dereceden eşitsizlikler. Valla polinomdan sonra gelmem lazım. Aman parabolden sonra gelmem lazımdı oraya aslında. Ama önce geldim. Niye bilmiyorum. Önden geldim. Zaten biliyorum diye. Öyle denk geldi yani. Bunu çözdük bugün. İkinci dereceden eşitsizlikler şöyle göstereyim. Çok güzel sorularımız vardı. Şunlar kaldı. Burası kaldı. Bunlar yarın ilk etütüne. Birazcık bırakıyorum ki yarın ilk etütü yaptığımda önceki gün çözdüğüm şeyleri hatırlayayım diye. Sonra seni geçtik. AYT fizik. Abi bu kitabın kapağı çok güzel ya. Yani şu kitabın kapağına bak ya. Şu kitabın kapağına bak ya. Mükemmel ya. Bak bu kitapta da ne yaptık? Dur. Al tersten gösteriyorum. Newton yasalarını çözdük bu kitaptan da bak. Çok güzel. Şu soru çok güzel. Nerede? Nerede? Lan geçtim mi acaba? Aa şu soru bak. Bak çözümümü sildim bu arada fotoğrafını çekmek için. Öyle kaldı. Hani çözdüm yani. Merak etmeyin. Çok güzel bir soru, isteyen durdurup çözebilir. Zaten Newton'da o tarz sorular yani yabancı değilsiniz. İlla görmüşsünüzdür. Buradan 5 test bunu çözdük. Sonra AYT biyoloji tekrarı. Klasik gene. Baştan başladım. Yani zaten iki ünite işledim şimdilik. Sinir sistemi, bir de endokrin. Endokrini baştan tekrar ettim. Geçen şöyle bir not çıkarmıştım. Bak bu sayfayı güzelce tekrar ettim. Çok faydası oldu. Tekrar bastıktan sonra da geldim Palme'ye.
Palme'den çözdük. 10 test çözdük toplam. Bugün 10 test çözmedim. 5 test çözdüm. Dün 5 test çözmüştüm. 2 partta çözdüm. Böyle. Bu arada Palme inanılmaz geliştiriyor. Mükemmel bir kaynak. Ben çok sevdim. Yani bana çok faydası oldu. Öyle bu da. Bunu da aldım, kapattım. Koydum buraya. Bunda TYT matematik denemesi var. Bu dursun şimdilik. Çünkü daha açmadım. Burada bak, burada da eşkenarın, ya eşkenar üçgende fena olmadığım için bir de arkadaşlar bu Eyüp Bey'in TYT AYT şeyi geometri konu anlatım kitabı. Bu kitabın yeni baskısı bu, tamam mı? Ve Eyüp Bey'in bu sene TYT AYT Geometri Soru Bankası çıkacak. Ve bu kitabın eski basımındaki zor, ağır soruları kaldırmış. Yerine daha böyle konu anlatımının seviyesinde şeyler, sorular eklemiş. Bazı soruları. Hepsini değil. Ağır siklet sorular gene var. Ama bazılarını kaldırmış. Yerine hafif düzeyde sorular eklemiş biraz daha. O soruları da soru bankasına alacakmış. Yani o yüzden yani burada beni çok geliştirmedi açıkçası. O yüzden birazcık yarıda bıraktım. Şu son en azından zor soruları da yarına bıraktım. Şeyden önce yarın çünkü bunun sorularını çözeceğiz eşkenarın. Ondan önce şuradan bir iki soru çözeyim, hocadan dinleyeyim, yorumları hatırlayayım diye. Böyle. Bir de deneme çözdüm. Onu da açtım şimdi. TYT matematik denemesi. Evet. Ya abi ben gittim bunu günün sonuna koydum, tamam mı? Ve o kadar saçma bir şey ki siz sakın yapmayın. Sakın denemenizi tam sona koymayın. Yani ilk başlara koymayın. Sabah saatleri çok verimli. Deneme çözmeyin onda. AYT matematik, geometri falan çalışın. Zorlandığınız ders çalışın. Ama şu denemeleri başa koymayın. Sona hiç koymayın abi. Ya ben zaten çok çalışan bir insan değilim. Hani 10 saatleri o kadar kolay gören bir insan değilim. Ya dedim bugün 10 saat çalışacağım. Abi en sona gittim bunu koydum. Kafa beyin kalmadı, tamam ya gittim. Bak çözemiyorum. Çözemiyorum. Beynim acıyor. Sayıları yanlış topluyorum. Denklemleri yanlış yazıyorum. Bak çoğu soru işareti. Hep işaret hatası, işlem hatası, bir şeyler bir şeyler. Bunu da şimdi analizini yapacağım. 9,5 saatteyiz zaten. Onu 10 saate tamamlayacağım. Bunun analizini falan yaparım. Notları alırım. Öyle bugün bunları yaptık. Ben bugün böyle bastım arkadaşlar. Yani bugün erkenden başladım. Siz de gününüzü erkenden başlamaya çalışın bence. Çünkü çok verimli oluyor. Hani sabah kütüphaneye gitmeden önce 1,5 saatlik bir etüt yapıyorum. O etüt inanılmaz fark ediyor ya. Sabah kütüphaneye gittiğimde 9 gibi kütüphanede oluyorum. Böyle öyle fark ediyor ki ya. İnanamazsın. Yani 1,5 saat sanki 3 saatmiş gibi. Saat böyle 12-1 gibi ben 5 saate ulaşmış oluyorum. Bir yemek yiyorum. İşte sonra biraz daha basıyorum. Sonra bir mola daha. Sonra bir daha basıyorum. En bir mola daha verip kısa bir mola verip sonra da direkt şeye geçiyorum. Denemeye geçiyorum.
Bu şekilde ilerliyor benim etütlerim. Siz ne yapıyorsunuz? Çalışmalarınız nasıl gidiyor? İstiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Bu ara bir gaza basma durumları var. Herkes de vardır inşallah. Yani siz de zorlanıyorsanız üzülmeyin. Ama bu kervana da bir an önce katılmaya çalışın bence. Çünkü önemli. Bu dönemlerde motoru ısıtmak lazım. Çünkü ileride bunalacağız, çalışamayacağız. Ve Aralık'ta, Ocak'ta o net artışlarını artık görmek isteyeceğiz. Çünkü çalışıyoruz. Yani hayatımızdan çok fazla şeyden fedakarlık yapıyoruz. Öyle yani. Siz de bence bu kervana katılmaya çalışın. Siz bugün ne kadar çalıştınız? Hepsini aşağı yazabilirsiniz. Güzel bir muhabbet ortamı kurmak istiyorum burada. Çekinmeyin, yazın. Yani düzgün bir kucaklayıcı ortam olsun istiyorum. Öyle yani. Dikkat edin kendinize. Çok çalışın.